Merhabalar sevgili Kahveyda izleyicilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum sizlere. Mayıs ayı videosu maalesef çekemedik ama Haziran ayı videolarımızda tekrar beraberiz. Bu ay itibariyle tekrar çekilişlerimiz devam edecek. İzlediğiniz herhangi bir videonun altına çekiliş yazmanız ve beğenmeniz yeterli olacaktır. Bugün Haziran ayı tarot ve kahve öngörülerimizi yapacağız. Kişisel ve özel bakımlarınız için, açılımlarınız için bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Desteklerinizi esirgemeyiniz. Kanalıma abone olursanız da ayrı ayrı çok çok sevinirim. Sevgili terazi, ay ve güneş burcu terazi olanlar. Şöyle bir fincanınızı göstereyim. Öncelikle terazi burçları. Hamilelik yaşayanlar, hatta doğumu çok yaklaşanlar, böyle bir kendinizi yukarıda böyle sizi koruyan, böyle harelenmiş yukarıda bir koruyucu güç. Kesinlikle böyle bir destek aldığınız güç, koruyucu melekleriniz yanınızda. Ama niye siz bu kadar hüzünlüsünüz? Aslında önünüz aydınlık, arkanız aydınlık ama böyle siz gerçekten farklı düşünceler içerisinde gibi gözüküyorsunuz. Sanki bu dönem sizi hiçbir şey mutlu etmiyormuş gibi hissediyorsunuz. Sahip olduklarınıza bakıyorsunuz. Aslında diyorsunuz mutlu olmam lazım veya sahip olacaklarınızı düşünüyorsunuz. Ama sizin içinizde kendi yaşadığınız bir çıkmaz var. Öyle söyleyeyim size. Böyle bir konu var. Bu konunun içinde iki tane kadın, iki kadın bir erkek. Üç kişi bir taraftasınız. Bir erkeği karşınıza almışsınız. Şu şekilde duruyorsunuz. Karşınıza aldığınız erkeğin arkasında bir grup. Oturan insanlar, ayakta insanlar, bir grup, bir gruba dahil olmuş gibi karşıdaki erkek. Onu sanki kendinizden daha ileride tutup farklı bir yere koymuşsunuz. Bu bir sorgulama olabilir. Duyacağınız şeyler olabilir, öyle söyleyeyim size. Ama bu konu her neyse kafa karıştıran bir konu gibi gözüküyor. Bir şey için bir adım atma durumunda kalabilirsiniz. Ama böyle çok kararsız kalacaksınız. Aslında kurum veya kuruluş olabilir veya yarı devlet veya özel bir kuruluş olabilir. Bir işle alakalı bir konudan dolayı böyle çok kararsız kalacaksınız. Bir tarafınız olumlu bakacak, bir tarafınız olumsuz bakacak. Hemen kendi kendinize önünüze seçeceğiniz konularınız olacak. Eksi, artı sanki onları yapacaksınız. Ona göre de alacağınız bir karar olacak diyebilirim. Kısa bir süre bir konu yaşayacaksınız. Yaşadığınız konu birazcık sizi yoracak. Birazcık dallı budaklı, birazcık içinden çıkamadığınızı düşüneceksiniz. Burada böyle bir yorulup keskin düşüncelere sahip olacaksınız. Ama sonrasında hemen çok da sevineceğiniz konular sizinle beraber devam edecek. Yani sanki bu Haziran ayının ilk haftası veya ilk 10 gününü atlattıktan sonra güzel şeyler var. Özellikle bir toplulukla bir yere gitmek. Bu bir şey olabilir. Yani Kalabalık bir grupla bir yere gitmek, bir nişan düğün olabilir, bir piknik olabilir, bir toplantı olabilir, doğum günü olabilir gibi gibi. Toplulukla bulunacağınız bir yer, keyifli bir yer. Bununla alakalı bir yaşayacağınız güzel bir şeyler var. Hatta boy boy çekeceğiniz fotoğraflarınız var diyebilirim. Sonra bir karı koca bu tarafta, bir karı koca bu tarafta. İki kişi, iki karı kocanın yani iki ailenin alacağı bir karar, iki yolun arasında kalmak. Bunlarla alakalı da bir durum yaşayacaksınız. Bu konu çok aydınlık. Kesinlikle çok aydınlık. Bu bahsettiğim dört tane insan. İki bu tarafta, iki bu tarafta. Bu insanların sanki hepsinin adının içinde toplam A harfi var. Çünkü ortak noktada birleşen yer bir A harfi. Sanki hepsinin adının içinde veya hepsinin soyadının içinde bir A harfi var. Yani alınan karar, verilen karar, yapılan bir konuşma her iki tarafında hayrına ve gayet güzel gözüküyor. Zaman zaman böyle bir şeyleri kesmek istiyorsunuz. Mesela bir resim alıyorsunuz elinize. O resimde sanki kesmek istediğiniz bir insan var veya kesmek istediğiniz bir görüntü var. Bir şeyleri böyle küçültmek, bir şeyleri bir şeylerden ayırmak gibi, uzak tutmak gibi veyahut da enerjisinden rahatsız olduğunuz insanları sanki o resimden dahi çıkartmak gibi bir düşüncenin içine ya girmişsiniz ya gireceksiniz. Yani birileri sizin canınızı sıkabilir. Dolayısıyla onları o resimde bile görmek istemeyebilirsiniz. Bundan dolayı böyle bir makasla yaptığınız bir işlem var sevgili teraziler. Bunun dışında zaman zaman böyle gerçekten çok bitkin, çok yorgun, özellikle beden olarak kendinizi çok ağır hissettiğiniz, halsiz hissettiğiniz, enerjinizin düştüğü dönemler oluyor. Yani şöyle anlatayım size, mesela haftanın 2-3 günü sanki bunu yaşıyor gibisiniz. Aynı zamanda birden bir agresyonun yükselmesi, yani sebepsiz yere sinirlenme, sebepsiz yere bir öfke gibi kendi kendinizi bunalıma soktuğunuzda durumlar oluyor. Çok güzel telefonlar alacaksınız. Özellikle iki tane telefon sizin için çok çok güzel bir konuşma olacak. Birisi iş konusuyla alakalı olabilir. Birisi bir M harfi, R harfi, M ve R. Bunlarla alakalı bir konu olabilir. İki kadın beraber bir yere gideceksiniz. İki kadın. Önünüzde zayıf ince bir insan var ama bu insan sanki böyle birazcık kararsız kaldığı bir konu var. O insanın da önünde bir çocuğu var sanki. Bir kadınla bir çocuk var önde. Bu insanlarla bir yere gidebilirsiniz veya siz bu insanın yoluna gidebilirsiniz. Aslında sıkıntıyla çıkacağınız bu yol çok aydınlık bir yere götürecek sizi, öyle söyleyeyim. Yani kafanız karışık olarak sanki bir yere gideceksiniz ama gittiğiniz yerde çok büyük aydınlanma yaşayacaksınız.
Bazen böyle ikili ilişkilerinizde eşinizle veya partnerinizle bazı gerginlikler olmuş ve önümüzdeki dönemde sanki bir kez daha yaşayacaksınız ama ondan sonra konu neyse çözeceksiniz. Dışarıdan, yurt dışı bağlantılı alacağınız bir haber, şehir dışı bağlantılı alacağınız bir haber, bunlarla alakalı konularınız olacak. Bir mahkeme konusuyla alakalı bir haber, alacağınız bir haber sizde ciddi anlamda sevinç yaratacak. Bakın aydınlığa döktüğünüz gözyaşlarınıza bakar mısınız? Öyle aydınlık ki bir konu sizi o kadar çok rahatlatacak ki çok büyük sevinç yaşayacaksınız. Gerçekten hepimiz inşallah sevinçlerden, ferahlardan, aldığımız güzel haberlerden dolayı gözyaşı yapalım. Allah kederden uzak tutsun. Evet. Kendinizi bir ara böyle hissettiğiniz bazı konular, birilerinin böyle bazı kopmaları, birilerinin böyle bir şeylerinin dağılması, bakın sizin değil. Ama size çok yakın insanların yaşadığı bir konu veya bir süreç, bir durum. Bunlardan dolayı sanki siz de bunun içinde bulunup bunları yaşayacaksınız. Ama sonrasında şurada yaşanacak çok güzel bir konudan dolayı yaşayacağınız çok aydınlık, güzel durumlarınız olacak. Bunları da söyleyebilirim size. Özellikle bir kadınla karşılıklı bir konuşma yapacaksınız. Yapacağınız konuşma bir şeyi almak, satmak, vermekle alakalı bir konu. Bu da çok güzel gözüküyor. 3 kişi bir araya gelerek bu bir tatil planı olabilir, bir yolculuk olabilir, bir şey oluşturacaksınız. Bunu da sanki böyle çok sevinerek birilerine anlatacaksınız. Bunun dışında hanenize özellikle 7. ay yani Temmuz ayında kesinlikle yoldan hanenize gelen birileri olacak. Kafanızda bir şeyleri bitirmeye çalışıyorsunuz. 9 rakamıyla burada bazı şeylerin bitişlerini de zaten onaylıyorsunuz. Bu çıkmazda veya çevrenizdekilerin çıkmazda kaldığı bir konuda desteksiniz. Hem siz desteksiniz hem siz destek göreceksiniz. Fakat bir kavganın ortasında kalmayın. Kavga eden birilerinin arasına hiç girmeyin. Konu sizle alakalı değil. Ama siz kendiniz dahil ederseniz konu size döner. Dolayısıyla bu kavganın içine girmemeye çalışın. 15 rakamıyla beraber, 15 rakamıyla beraber de böyle bir durumun içinde kalacaksınız. Ayın 19'u, ayın 15'i, bunlara çok çok dikkat edin. 1, 9, 5 olarak da baz alabilirsiniz sevgili terazi burçları. Evet, bir de tarotla onaylayalım.
Böyle bir evcil hayvan besleyen bir insanla alakalı bir konuşma, bir durum. Bir şeylerin böyle birden tepetaklak olması, ters dönmesi, bir şeyin bitmesi, olumlu giden bir şeyin sonlanmasıyla alakalı olabilir. Çalışmayla alakalı, çalışma hayatınızla alakalı bir gelişme, duyacağınız bir haber, beklediğiniz bir haber çok güzel olabilir. Parasal anlamda beklediğiniz bir konu kesinlikle burada bir beklentiniz var. Sizi gelip bulabilir. Aslında sıkıntıyla düşündüğünüz şeylerde tamamlanma yaşayacaksınız. Özellikle devlet, iş konusu, para konusu. Bakın miras olabilir. Bunlarla alakalı konu. Sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Ertelediğiniz bazı konular var. Evcil hayvanı olan bir kadından ufak bir zarar görebilirsiniz. Çok çok dikkat edin sevgili terazi burçları. Bakın bunu baz alalım. Aile mutluluğu, aile sevinci, öyle söyleyeyim size. Bunu baz alalım. Yaşayacağınız güzel günler çok çok yakında. Yüzmüş yüzmüş kuyruğuna gelmişsiniz. Ufacık bir yer kalmış. Ve sonrasında gerçekten yaşayacağınız güzel şeyler var sevgili terazi burçları. Efendim beni dinlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için her birinize teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.